Edirne'de lokanta esnafı Sercan Yassıtepe, sattığı yemeklerde yüzde yirmi indirim yaparak işlerini arttırmayı hedefliyor. Esnaf Yassıtepe yaptığı açıklamada vatandaşların cebine asgari ücret girmeden paralarının eridiğini ifade etti. Yassıtepe, yüzde yirmi indirim uygulamasını dayanabildiği kadar devam ettireceğini söyledi.
E, yılbaşından sonra e, malum asgari ücrete gelen zamlarla beraber ham maddeye gelen zamlarla e, bir tarifemiz belirlendi. Bu tarife e, normal enflasyona göre, esnafın isteğine göre belirlendi. E, ama biz e, gördük ki e, ikinci haftadan sonra e, insanların cebine daha asgari ücret girmeden e, paraların eridiğini. E, bu aylık süreçte de biz e, onlar için, esnaf, burada esnaf arkadaşlarımız da var. E, onları da düşünerek, kendi çalışanlarımızı da düşünerek herhangi bir küçülmeye gitmeden fiyatlarda indirim yapmayı makul gördük şu an. yüzde on beş yüzde yirmi arasında bazı ürünlerde değişiyor. Tava ciğer, e, ızgara köfteyle muadil olan et dönerde indirim yapamadık maalesef. Çünkü e, onlar da iki yüz kırk liraya şu an satışta. Ki birçok esnafımız iki yüz kırk liraya satamıyor şu an. E, biz de döneri iki yüz kırk lira belirledik ama muhtemelen biz de satamayacağız. Evet, biz dün başladık bu kampanyamıza. E, yaz mevsimi gelene kadar, işler e, yoluna girene kadar biz de bunu e, işletme stratejisi olarak devam ettireceğiz. İşler yoluna girene kadar. Ham madde fiyatlarında ne zaman enflasyonla e, aşağıya paralel şekilde giderse biz de o zaman güncel fiyatlarımıza geçeceğiz tabii ki de. Dayanabildiğimiz yere kadar dayanacağız. Dayanamadığımız yerde tabii ki de biz de zam yapacağız. Ee, yılbaşından önce e, normal bir memur, normal bir esnaf e, yüz elli lira yemek yiyebiliyordu. yüz lira, yüz elli lira yemek yiyebiliyordu. üç çeşit yemeğini alıyordu. Ama şimdi bu rakam bir katına, iki katına falan çıkmaya başladı. En az iki yüz liraya gelen burada et yemeğini, pilavını, çorbasını yiyebiliyor. Tabii biz bunun önüne geçtik biraz. İnsanların bazı e, özel durumlarını elinden almamak adına biz indirim uyguladık. Stratejimiz bu.
Çok pardon ben.